Konservatuvara hazırlık süreci sizce nasıl olmalı?
Konservatuvara hazırlık süreci ya esasında çok karmaşık değil. Tamamen tiyatronun ne olduğunu öğretip, oyunculuğun başlangıcının nerede olduğunu bir parça gösterip sınava yönelik çalışma. Sınavın nasıl olması gerektiği, hedeflerinin neler olduğu ve bunlar üstüne küçük oyunculuk çalışmaları, nasıl etrafı tanıyacakları, eğer daha önce hiç tiyatroyla alakaları yoksa tiyatroyu tanıtmak, bir parça müzik, bir parça hareket. Çünkü bazı konservatuvar sınavlarında hareket de var, müzik de var, diksiyon da var.
Konservatuvara hazırlık süreci e, bence tam anlamıyla bir maraton ve bir, bir disiplin anlayışı aslında. Konservatuvar hazırlık kurslarında genellikle e, çok üzücü bir şekilde hani parçaların aynı çalıştırıldığı ve e, çocukları robot gibi hani iki adım at, şunu yap, bunu yap gibi bir e, sürece dönüşüyor. Halbuki bu çok biricik bir iş. Hani konservatuvar kazanıldığında da zaten herkesle bireysel olarak ilgileniliyor.
Bu çalışmaya gelecek olan arkadaşlar öncelikle şununla karşılaşacaklar. Tiyatro nedir? Tiyatronun ne olduğunu anlayacaklar. Çünkü Türkiye'deki bütün konservatuvar ve oyunculuk bölümleri tiyatro eğitimi verirler. Burada bizim amacımız esasında bir parça tabii ki sınava yönelik çalışmak, onlara bu sınavda rahat ettirecek, sınavın stresinden bir parça uzaklaştıracak metotlara gitmek. Herkese özel bir çalışma olacak bu. Yani sizin malzemeniz neyse o malzeme üzerinden yola çıkılarak sizin parçalarınız belirlenecek. Ee, sizin şan mı eksik? O zaman şan daha fazla belki de çalışılacak. Hareket mi noksan sizde? Hani onlar gözlemlenip e, size daha fazla hareket yüklemesi yapılacak. Çok basit, çok giriş bir tiyatroya hazırlık, e, oyunculuğa hazırlık esasında. Sınavda neler olabileceğine dair aklındaki soruların giderilmesi.
Bizimle beraber çalıştığınızda e, ezbere yöntemler ya da ezbere motto, işte bu parça böyle oynanır yahut dökme kalıp basma kalıp şeylerden çok kişiyle birebir ilgilenilmeli, e, onun eksikliklerini kapatılmalı, hani kapatılmasına dair çalışmaların yapıldığı bir atölye süreci olacak ve bu bir kamp sürecine dönüşecek. Çünkü burada birlikte beraber sabah ısınacağız, birlikte sesimizi açacağız, birlikte genel kültür sınavına hazırlanacağız. Öncelikle masa başında yapacağımız karakter, oyun kişisine çalışmamızı tamamladıktan sonra bunu sahnede baştan aşağı iskeletine oturtacağız.
Şöyle söyleyebilirim, bir sürü metot var. Özellikle Stanislavski başlangıcı olmak üzere temel oyunculuk üstüne başlayacağız. Gelen adayların, hatta e, meslektaşlarım diyeyim. E, çünkü ya ben birine hazırlama ya da o konuda e, kılavuzluk, yardımcılık etme konusunda hani bana da hep böyle öğretildi. Şöyle yaklaşıyorum. Yarın bir gün e, biz karşılıklı sahne oynayabiliriz. Bir kondisyon yaratmaya çalışıyoruz. Bu kondisyonun sonucunda bir zaman sonra nasıl ki spora gittiğimizde kaslarımız gelişiyorsa bu duygularımız da gelişmeye başlayacak. Duygularımızda da oyunculukta da oyunculuğu bir refleks haline getirmeye çalışıyoruz. Meslektaş adaylarım buraya geldiklerinde hepsinin aslında e, kendi eksiklikleri oluyor. Kimisinin artikülasyon bozukluğu olur, kimisinin hareketle alakalı problemi olur. Bunları bireysel olarak herkesin sorunlarını giderme yöntemine gidiliyor aslında. Aynı zamanda okuma listeleri olacak, düzenli film izleme listeleri olacak. Burada beraber beş N bir K'ya dair ve beş duyusunu nasıl aktif halde kullanılır, sahne gerçekliği ile gerçeklik arasındaki farklar nelerdir? Ve en önemlisi de bu sınavın o sınav kapısından içeri girdikten sonra başladığına dair bir çalışmalar yapacağız.
Konservatuvar ve oyunculuk bölümlerinin giriş sınavları her üniversiteye göre değişiklikler gösteriyor. Benzerlik gösterenler de var ama çoğunluğu kendi sistemlerini oturtmuş vaziyetteler ve bu sistemin içerisinde yapıyorlar. Burada bizim yapmaya çalıştığımız genel olarak hepsine yönelik. Yani bu da ne demek? Ee, en fazla seçeneği hangisinde var? Biz en fazla yelpazeye yönelik çalışmamızı yapacağız. Ama onun dışında işte Eskişehir ve Konya beş aşamalı yapar. Dans da ister, şan da ister. Onların üstünde de çalışmalar yapılacak elbette ki.
Hmm, şöyle söyleyeyim, iki parça, bir komedi, bir dram parçası isterler sizden ve bu iki parçayı oynamanız bir okul kazanmanız için yeterli. Bazı okul sınavları var mesela. Ee, bir zorunlu parça veriyorlar ve bir buçuk iki saat içerisinde sizden bunu oynamanızı istiyorlar. Eğer aday gerekli donanıma sahip değilse, artık bir parçayı kendi başına da çalışabileceği bir halde değilse bu sınavlarda ister istemez başarısız konuma düşüyor. Çünkü bazen jüri ada, jüriler şöyle bir şeyler söyleyebiliyorlar çok haklı bir şekilde. Bir parçaya altı ay çalışılmış mesela. Jüriler bunu görüyor. Yaklaşık on beş yirmi belki daha fazla tecrübesi olan insanlar. İlk defa bu insanların karşısına çıkılmadı. Ve jüri sadece şunu söylüyor. Evladım çok güzel, bir de gel bunu oturarak oyna diyor. Ve aday buz kesiyor. Betona dönüşüyor. Çünkü hiç öyle çalışmamış. Hiç öyle çalışılmamış ki. Orada iki adım at ve bunu yap denmiş.
Ama bizimle beraber çalıştığınızda buna ne isterlerse hazır olmaya dair bir çalışma yapmamız lazım. Konservatuvarı basamak olarak görmek lazım. Biz oyuncu olmak istiyoruz. Bütün derslerde biz sadece oyunculuk çalışacağız. Bugüne kadar da hep böyle oldu. Biz sadece oyunculuk çalışırız. Bu çalışmaların sonunda e, aday konservatuvar sınavında yapılan sınavda bizim e, ilmek ilmek beraber birlikte ve asıl önemli olan onun içinden geldiği gibi ve nasıl olması gerektiği gibi iyi hissettiği, hazırladığımız hediyemizi bir seferde orada gidip hocalara göstereceğiz. Aslında orası için yani konservatuvar kazanmaya dair bir çalışma yapmayacağız. Biz çok güzel bir şey yapacağız. Çok güzel bir oyunculuk çalışması yapacağız ve onu bir turda, bir seferde gidip istediğimiz okullarda sergileyeceğiz.
Bu işi meslek olarak edinmek isteyen kim varsa tabii ki bu atölyeye rahatlıkla gelebilir. Bu atölyeye gelecek olan arkadaşlar şunu hiçbir zaman akıllarından çıkartmasınlar ki buradaki bu eğitimi veren insanların elinde sihirli bir değnek yok. Kafalarına dokundurup hiçbirinin sınavını kazandıramayız. Buradaki çalışma burada kalmamalı. Buradan çıktıktan sonra da çalışmaya devam etmeleri gerekiyor. Ee, ve buradaki çalışmaya hazır geliyor olmaları gerekiyor. Hazır geliyor olmak ne demek? En azından ezber yapmalarını isteyeceğiz. Ezbersiz gelmemeleri gerekiyor. Ama onun dışında da tabii ki kendi hazırlıklarını gerçekleştirmeleri lazım. Sadece ben buraya geliyorum, o zaman bu benim için yeterli gibi bir şey yok burada. Bu sürekli olan, devamlılığı olan bir şey esasında.